Herkese merhabalar. Gürcan Hocam'la tekrar beraberiz. Bugün tatlımı aldım. Gürcan Hoca'nın yanına geldim. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım diye ama pek tatlı konuşamayacağız gibi hocam. Mevzular derin. Daha önceden yaptığım ve 16. sayıda yayımlanan oyunculukta yabancı kelime kullanımı araştırmamı bugün naçizane değerlendirmeye çalışacağız. Sizden gelen yorumları okuyacağız ve kendi düşüncelerimizi aktaracağız. Müsaadenizle başlıyorum hocam. Öncelikle araştırmamdan değinmek istiyorum. Dileyen doğrudan okuyabilir. Aşağıya bağlantıyı bırakacağız. Sormacanın neticesinde ban kelimesinin %87.6, mouse kelimesinin %69.9 oranla kullanıldığını gördük hocam. Bu beni çok şaşırttı. Yani banın bu kadar yüksek olmasını beklemiyordum. Mouse yine çok kullanılıyor maalesef. Ama banın bu kadar yüksek olması, her 10 kişiden neredeyse 9'u banı tercih ediyormuş. Bu beni biraz üzdü doğrusu.
Bende biraz daha farklı etkisi. Mouse yerine çünkü fare var. Yani vardı, kullanılıyordu daha doğrusu. Geçmişte fare kullanılırken mouse'a geri dönüş yapılması beni de etkileyen veya üzen, şaşırtan o. Çünkü uzun süre fare kullanıldı mouse yerine. Mouse girmedi Türkçe'ye. Sonradan mouse girdi. Banın yapısı da farklı. O da tabii dediğin gibi şaşırtıcı ve üzücü.
Bu arada mouse hakkında bir <laughs> anım da var hocam. Bir gün Instagram'da dolaşırken fare kelimesi ve mouse kelimesi üzerine birisiyle <laughs> tartışmaya girdim. Ve tartıştığım kişinin iddiası şu: İngilizler lağımda gezinen canlının ismini bu uygulayım bilimsel, bilgisayarda denetim aracı olarak kullandığımız cihaza kullanabilirler. İngilizler için bu bir sıkıntı değil. Ama biz o denetleyiciyi fare ismiyle adlandıramayız. Bizim onu daha anlamsal bir çeviri yapmamız lazımmış. Böyle bir <laughs> iddiası vardı arkadaşım. Tabii ben bu kadar soğukkanlı olmuyorum bu <laughs> YouTube'da kadar doğrudan tartışmaya girdiğim için orada da bir neticeye varamamıştık.
Bu savunduğu şeyin tabii bir temeli yok. Yani o temellendirmeye kalksa temellendiremeyecekti bunu. Niçin? Yani neden? Cevabı yok. Neden öyle yapalım? Neden öyle yapmak zorunda kalalım? Ama cevabı yok tabii.
Burada sorunun ben zihnimizde olduğunu düşünüyorum. Çok uzatmak istemiyorum bunu ama bence kalıplaşmış sıkıntılarımızın olduğunu aşikar. Devam etmek gerekirse katılımcılar en çok nereden olumsuz etkilendiğinizi ya da etkilendiğinizi daha doğrusu sordum. %50.7 ile YouTube, %47.6 ile Instagram, %44.3 ile fiziksel arkadaşlarından etkilendiklerini söylemişler. Burada gördüğümüz üzere YouTube en önde yer alıyor. Demek ki izlediğimiz insanlar bizi en çok etkileyen insanlar, örnek aldığımız insanlar oluyor. Bu noktada bizi daha çok takip etmenizi bekliyorum. <laughs> Bizim de YouTube ve Instagram hesabımız mevcut. Hatta Twitter'dan da zaman zaman diğer hesaplarımızın paylaştıklarından farklı içerikler de paylaşıyoruz diyerek devam ediyorum hocam.
Türkçeyi bozduğu gibi düzeltebilir bu hesaplar yani.
Tabii tabii. <laughs>
Düzeltmeye de yarayabilirler.
Yeter ki kaynağınızı doğru seçin.
Evet, iyi kullanılsınlar. Doğru seçilsin, doğru.
Yabancı kelime kullanımından ne derece rahatsız oluyorsunuz diye sordum. %53.6'sı yabancı kelime kullanmaktan neredeyse hiç rahatsız olmadığını belirtti hocam. 10 üzerinden değerlendirmelerini söyledim. %53.6'sı 0 ile 3 arasında seçim yaptı. Bu çok ciddi bir oran hocam. Yani bu sormaca benim için bayağı şaşırtıcı oldu. Durumumuzun kötü olduğunu biliyordum ama bu kadar olduğunu tahmin etmiyordum.
Neden yabancı kelime kullanmamamız lazım? Ya da yabancı kelime kullanmanın neye zararı var? Bilinci oluşturmak lazım önce. Buradan o sonuç çıkıyor. Biz anlatıyoruz şu yabancı kelimeyi kullanmak yerine şu Türkçeyi kullanalım diye ama karşıdaki yani böyle bir ihtiyaç, böyle bir gereklilik, böyle bir tehlike içinde değil, öyle bir ihtiyaç içinde değil. Demek ki önce bilinç uyandırmamız lazım esasında. Anlatmamız lazım yani.
17 sayıdır bu yönde bir çalışmamız var ama yeterince ulaşamamışız demek ki insanlara. Çuvaldızı kendimize batıralım biz yine.
Evet, evet. Bizi şimdi izleyenler sadece yeni sayıyı değil, geriye dönük geçmişteki sayıları da takip ederek, onlara da bakarak, göz atarak bizi takip etsinler ki neler yapmışız görebilsinler. Sadece son sayıdan değil.
Evet, bu oynatıyı çekerken halihazırda kitap tahlillerimizi de A sayfamıza yüklemeye başladık. Size daha çok <laughs> hizmet etmeye çalışıyoruz. Umarım yardımcı olabiliyoruzdur.
Ellerine sağlık Sezer, evet.
Yabancı kelimeleri Türkçe karşılıklarının olmadığını düşündüğünüz için mi kullanıyorsunuz diye sordum. %64'ü hayır cevap verdi hocam. Yani ben Türkçe karşılıklarının olduğunu düşünüyordum ama yine de yabancısını kullanıyorum iddiasında bulunuyorlar. Tabii bunu az sonra değineceğiz. Türkçe karşılıklarını ne derece biliyorlar? Hayır cevabını veren insanlar. Onu konuşacağız. Yine çok üzücü bir cevap, üzücü bir netice.
Bilinip bilinmediği belli değil aslında. Bildiklerini sanıyor da olabilirler. O yabancı kelimenin kavramsal karşılığı zihinlerinde var muhtemelen. Mutlaka var. Ama o kavramın Türkçe karşılığı yok. Zaten sorduğunuz zaman da o zaman şey yapmaya başlıyorlar. Yani o yabancı kelimenin Türkçe karşılığını bulamayıp kavramı anlatmaya çalışıyorlar. Birçoğunun Türkçe karşılığı da yok zaten. Anlatamama sebepleri de o.
Evet, burada ölçütümüz sizin de birkaç defa tekrarladığınız üzere bir çocuğa anlatabilecek kadar basit, bir uzmanla konuşabilecek, muhabbet edebilecek, tartışabilecek kadar da ayrıntılı olması bizim için o kavramı bildiğiniz, o kelimeyi anladığınız anlamına geliyor.
Hem basit hem yalın ama aynı zamanda ayrıntısını da bilerek.
Birinci bölümde araştırmanın, sormacanın ayrıntılarına elde ettiğimiz verilere ve sonuçlara değindik hocam. Şimdi de gelen yorumlara değinmek istiyorum. Müsaadenizle sırayla okuyacağım. Sonra kendi naçizane yorumlarımızı yapacağız. Birinci yorumu okuyorum. Bu kelimeler artık bizim dilimize yerleşmiş ifadeler ve bizim bunları değiştirmek için uzun süre dilimizi temizlememiz gerekiyor. Bizim de buradaki en büyük korkumuz bu. Eğer biz şimdi buna müsaade edersek, bunun daha büyük, daha kapsamlı hale gelmesine izin verirsek, ileride daha çok çaba harcayacağız bunlardan kurtulmak için veya kurtulamayacağız. O yüzden sizin de bizimle birlikte bu çalışmaya, bu amaca hizmet etmenizi bekliyoruz.
Daha Yine ilginç bir kısım. Senin ilginç bulduğun kısımlarla benim ilginç bulduğum kısımlar farklı. Kelimelerin yerleştiğine kanaat getirmiş olması kişilerin. Yani bu kelimeler Türkçemize artık yerleşti. Yani bunlara artık yenildik, teslim olalım, uğraşmayalım da diyor. Niye böyle bir kanaate varıldı? Niçin oyunlar ile Türkçe'ye girmiş yabancı kelimelerin Türkçe'ye yerleştiğine inanıldı, kanaat getirildi? Orayı anlamak biraz zor. Birine şu kelimenin, şu yabancı kelimenin Türkçesi budur dediğin zaman şiddetle yabancı kelimeyi müdafaa eden, hayır bu Türkçesi onu tam karşılamıyor diyen insanlar yabancı kelimelerin Türkçe'ye girdiğine ve yerleştiğine ikna olmuş durumda. Bu zihniyeti de anlamak mümkün değil. Bunu değiştirmek lazım. Ve evet, ve mücadele etmek lazım. Niye mücadele etmeyelim?
Evet, bir pes etme söz konusu. İkinci yoruma geçiyorum. Kalıplaşmış oyun terimlerinin yay ayraç içinde terimin ıstılah yerini kalıplaşabiliyor olması gibi yerine kalıplaşabilecek başka terimler bulunmadığı müddetçe iş bu terimlerden kurtulmak uzun zaman gerektirecektir. İşle buyu bu arada birleştirmiş, sanki bir <laughs> sözleşme okuyormuşum gibi hissettim. Mesela koridor sözcüğünün düzgün bir karşılık bulabilmek lazım. Orta koridor kalıbına kolayca alışabiliyoruz ama orta düzlüğe alışmak pek mümkün değil. Çünkü en başta at yarışlarını andırıyor. Yeni basında, yine yay ayraç içinde, bana sorarsanız bu karşılık da yeterli değil. İyi örgütlenmiş bir topluluk önerileri toplayıp oylamaya açsa ve sadece 10.000 kişi oylamaya katılsa yüksek ihtimalle oyunlardaki dil sıkıntısı kolayca çözülecektir. İngilizce'deki forfeiting kısaltması olan FF yerine yine iki harften oluşan Türkçe bir kısaltma bulunup herhangi bir topluluk tarafından onaylanırsa yayılması hiç de zor olmayacaktır. Genel sözcüğü bulunana kadar mefkure sözcüğünün kullanılması ve bu sözcüğü herkesin kullanmasının istenilmesi kadar saçma bir istektir bana kalırsa ban yerine yasakla denmesi isteği. Ele demek bile daha doğru hissettiriyor. Şimdi burada benim takıldığım bir nokta var. Tabii siz benden daha kapsamlı şeyler de söyleyeceksiniz her halükarda. Burada şöyle bir sıkıntı var hocam. Bazı İngilizce kelimeler çatı kavram olarak kullanılıyor. Mesela normal, karakter, burada ban. Yani her yerde aynı anlamda kullanmıyoruz. Farklı anlamlara getirdiğimizi düşünüyoruz. Oysa ki o anlamlara getirdiğimiz yerine farklı kelimeler de mevcut dilimizde. Onları öldürüyoruz bu raddede. Bu arkadaş da ban yerine sadece yasakla kullanabileceğimizi düşünüyor. Oysa ki engellemek de kullanılabilir, elemek de kullanılabilir veya teslim ol anlamındaki FF'den bahsetmişsin. Teslim ol kullanılabilir, çekilmek kullanılabilir. Bunlar bizim için bir seçenektir. Kullanmak bizim takdirimiz. Bu kadar çaresiz olduğumuzu düşünmüyorum ben.
Bir de genel ve mefkure diye bir bölüm var. Orayı hiç anlamadım ben aslında ne demek istiyor. Genel yerine işte mefkure yerine genel kelimesinin kullanılması mı demiş. Orası belirsiz. Orada bir yanlış bilgisi de var galiba bu arkadaşımızın. Aslında güzel şeyler söylüyor baktığımız zaman geneline. Yani şöyle şöyle olsa yeni basında işte Belli sayıda kişi toplanıp belli bir fikir ortaya atsa ve bunlar işte insanlara ulaşsa, evet Türkçeleştirme yapılabilir falan da diyor ama bazı noktalarda eksikler var senin de dediğin gibi. Yani mesela neden iki harfli bir kısaltma kullanmak zorunda kalınsın Türkçe'de, değil mi?
Evet.
Biz iki heceli bir kelime de kullanabiliriz. Veyahut bu kadar da hız veya işte az kelimeyle az heceyle konuşma meraklısı değiliz. İşimize geldiği zaman çok uzun İngilizce kelimeleri de söylüyoruz. Demek ki 3 heceli, 4 heceli Türkçe kelimeler de kullanabiliriz. Sen çekil dedin, çekilmek dedin. Bu olabilir. Bir de bu ban kelimesiyle birlikte şöyle bir durum da ortaya çıktı. Banlamak ya da banlanmak ya da işte şunu banladım ya da şu beni banladı gibi bir, ne diyelim, yeni bir kelime, türemiş bir kelime ortaya çıkıyor. Burada çok büyük bir sıkıntı var. Yabancı bir kelimeye Türkçe ekler koyarak onu işte bir fiil haline getirme sorunu ortaya çıkıyor ki bu çok çok tehlikeli bir şey bir lisan için. Hepinizin bildiği belki çarpıcı ve ama çok tehlikeli bir örnek Google'lamak diye bir şey var şu anda. Öyle bir şey kullanılıyor. Yani genel ağda aramak yerine Google'lamak deniliyor. İşte yabancı bir kelimeyi Türkçe eklerle fiil haline getirmek fevkalade tehlikeli.
Ama ben şunu görüyorum hocam. Bazı konularda yaşlılarımız gençlerden daha iyi şeyler bulabiliyor. Mesela ben halamın şunu söylediğini duydum. Google amcaya sor. Mesela bu bana Google'lamaktan kat be kat daha iyi geliyor.
Evet, hem sevimli en azından.
<laughs> Hem de akraba ilişkilerine değiniyor. <laughs>
<laughs> Doğru.
Bir noktaya daha değinmek istiyorum hocam. Arkadaş yeni basın kelimesinin karşılamadığını, yeterli olmadığını söylemiş. Tabii bu bizim bir önerimiz. Birçok önerimiz var. Mesela komplo teorisi için şüphe kuramı önerim var. Bunlar tartışmaya açık şeyler ama daha iyisi bulunmadığı sürece ben kullanılması taraftarıyım. Daha iyisini bulabiliriz. Herkese açığız, yorumlara açığız. Aşağıda belirtirseniz bizim de hoşumuza giderse bundan sonra onu kullanırız. Neden kullanmayalım? Bizim için yeter ki yabancı olmasın, bizden olsun, yerli olsun diyorum.
Evet. Sosyal medya yerine yeni basın kullanıyoruz biz. Tekliflerinizi bekleriz.
Üçüncü yorumumuza geçiyorum hocam. Video oyun kültürü ile tanıştığımızdan beri kullandığımız kelimelerin günlük hayatımıza etki etmesi engellendiği takdirde o sektörün jargonu olduğunu, kullanılmasının bir sakınca yaratmadığını düşünüyorum. Yani bunu jargon falan, video oyun her türlü <laughs> neresinden bulsak hocam? Buyurun siz başlayın.
Video yerine video diyelim en azından. <laughs> Her şeyde konuşuyoruz bunu, video yerine. En azından video yazabilirdik. Bu eskiden video değildi, videoydu. Videoya dönüştü. Nasıl dönüştü? Çünkü yazılı olarak görmeye başladık. Sözlü kültürümüzde yani yazılı değildi. Video, video, video şeklinde konuşuluyordu. Yazılı görmeye başladıkça video şeklinde yazmaya ve söylerken de video şeklinde söylemeye başladık. Burada çevrim içi oyunlar, ben Biraz konunun dışına mı çıkmış olacağım? Aslında konunun içinde de yorumun dışına mı çıkmış olacağım? Çevrim içi oyunlar daha ziyade bizi daha fazla yabancı kelimeye maruz bırakmaya başladı. Genel ağ yokken ya da ağ üzerinden oyunlar oynanmazken daha az yabancı kelime ile uğraşıyorduk, ilgileniyorduk. Burada çevrim içi de şöyle bir çünkü olay var. Oynarken aynı zamanda da iletişim içinde kişiler birbirleriyle ve oyunda yaptıklarını veya yapılacakları birbirlerine anlatıyorlar. Halbuki daha eskiden ağ üzerinden oynanmıyorken oyunlar tek başına oynuyorsun. Kime anlatacaksın? Kim iletişim içinde değilsin.
Tetris oynarken.
Tetris <laughs> oynarken gibi.
<laughs>
Çevrim içi biraz işi arttırdı. Yabancı kelime kullanım miktarını arttırdı. Oyunların Türkçe olması işi kurtaracaktır ama kim yapacak?
Video yazılışından bahsettiniz hocam. Sormacada buna da değindim. Engellemek anlamındaki blok kelimesini nasıl yazıyorsunuz diye. Çoğunluk bloç C ile yazdığını belirtmiş. Burada durumun vahamiyeti ortaya çıkıyor bence ama anlayana gibi bir durum var.
Aynı zamanda bu kelime mesela basketbolda da vardı. Hiç C'len yazmıyorduk ya da yazılmıyordu. C'siz yazılıyordu. B, L, O, K şeklinde kullanılıyordu. Burada az önce söylediğim mevzu var. Oyun esnasında onun yazılışını doğrudan İngilizce yazılışını görüyoruz. Konuşurken birbirimizle oradaki yazılı olan üstünden konuşuyoruz ve yazmaya kalktığımız zaman da doğrudan oradakini yazıyoruz. Yani kelimenin hiçbir şeyini Türkçeleştirmeden, ne söylenişini ne yazılışını Türkçeleştirmeden yazıyoruz. Blok kelimesini 4 harfli olarak C'siz kullanmak tehlikeli ama en azından biraz kendi lisanına, yazına uydurdun onu. Video örneğindeki gibi. Diğeri iyicene tehlikeli.
Dördüncü yoruma geçiyorum. Yabancı oyun kelimelerinin ülkemizde bu kadar yaygın olmasının bir nedeni de bence çok uzun bir dönem boyunca ülkemizin bu oyun ve uzantılarını tanımamış, incelememiş ve kendine kazandırmamış olmasıdır. Hak verdiğimiz bir yorum. Katılıyoruz. Ben hiçbir şey için geç olmadığını düşünüyorum. Bazen <laughs> söyleniyor ya, çok geç kaldık. Matbaa örneğinde olduğu gibi. Geç kaldık. Geç kaldık söylemi yüzünden sanki bir daha hiçbir şeye yetişemeyeceğizmiş gibi algılanıyor. Ama böyle bir şey yok. Bize genel ağ 5 yıl, 10 yıl sonra geldiyse veya şu anda 5G denen uygulayım bilimi bizde hala oturmadıysa, yaygınlaşmadıysa bundan sonra yaygınlaşmayacağı anlamına gelmiyor. Yaygınlaşacak ve biz o zamana hazırlık yapabiliriz şimdiden bu tür kelimeleri dilimizde kazandırarak.
Az önce söylediğimiz gibi bu sorunun en temel çözüm yolu oyunların Türkçeleştirilmesi. Ama işte orada da dedik, az önce de söyledik, kim yapacak? Yani yapmamız lazım. Oyun yapanlar, oyunları inceleyenler, oyunları Türkçeleştirenler veya denetimden geçirenler Türkçeleştirecekler. Türkçe kelimeler kullanacak.
Maalesef şunu da görüyoruz hocam. Türk, yapımcısı Türk, çalışanları, şirket tamamen Türk ama oyun İngilizce.
Oyunun adı dahi.
Adı dahi zaten oyunun adının Türkçe olma ihtimali çok düşük. Bölgesel isimlendirmeler de mevcut aslında ama nedense yapmıyorlar bunu, tercih etmiyorlar.
Buna söylenebilecek pek bir şey yok hocam. Sanki ayağımız burada ama gözümüz uzakta gibi hissediyorum.
Çift isim kullanılabilir. Türkçe oyuna Türkçe isim verip tamam, İngilizce ismini de koyabiliriz oyunun. Hem Türkçe hem İngilizce ismi olabilir. Niye utanıyoruz bu kadar kendi dilimizden?
Beşinci yoruma geçiyorum. Normalde yabancı terimlerin dilimize katılarak kullanılması abartıya kaçılmadığı sürece beni rahatsız eden bir durum değil. Ancak özellikle son zamanlarda dilimize aşırı fazla yabancı kelimenin girdiğini düşünüyorum ve bu beni rahatsız ediyor. İnsanları yabancı terimleri kullanmaları yüzünden eleştirmek yerine yabancı kelimelerin yerini tutacak Türkçe kelimeler bulmalı ve insanları bu kelimelerin kullanılmasına dilimizi olabildiğince korumaya ve kullanmaya teşvik etmeliyiz diye düşünüyorum. Biz de bu konuda gerek YouTube gerek Instagram hesabımızda insanları kıracak paylaşımlar yapmamaya çalışıyoruz ama kaçırılmaması gereken bir nokta var. İngilizcenin iyisini bilmeyen insanlar, <laughs> yani mesela Kim Milyoner Olmak İstedi izliyoruz hocam. Soru açılıyor, okey. Okuyor sunucu, okey, okey, okey. Gülmemek mümkün değil hocam yani yarışmaları izliyoruz, çeşitli içerikleri izliyoruz. Öyle şeyler söylüyorlar ki kesit alıp paylaşmamak mümkün değil. İnsanı çok sinir eden durumlar da oluyor.
Onları da paylaşıyoruz zaten zaman zaman. Yarışmalardan falan. Burada şey kısmı ilgi çekici. Aslında yabancı kelimelerin Türkçe katılmasından rahatsız değilim demiş yorumu yazan. Ama aşırıya kaçtı son dönemde. O beni rahatsız ediyor diyor. Aşırıya nerede kaçıyor? Bunun tespitini kim yapacak? Yani senin aşırın ile benim aşırım aynı olmadığı zaman nasıl bir anlaşmaya, nasıl bir mutabakata varacağız? Bunun en güzel çözümü mümkün olduğu kadar az. Hepsinden rahatsız olmak. Yapabildiğimizin en fazlasını yapmak yani Türkçeleştirme konusunda. Ben henüz rahatsız değilim. Dur bakalım aşırıya kaçarsa rahatsız olacağım. Öyle olmaması lazım. Ve yine yorumdan şöyle bir anlayış fark ediliyor ki aşırıya kaçıldı ve rahatsız oluyorum. Birileri bir şey yapsın.
<laughs> Bir kurtarıcı bekliyor.
Bir kurtarıcı bekliyoruz. Evet. Sen rahatsız mı oldun yabancı kelime kullanımından? Kullanma. Çevrendekileri uyar. Çevrendekiler de kullanmasın. Zaten sorun çözülmüş olur. Yani sorun biziz. Çözüm de aslında zaten yine bizde.
Evet. Bu noktada biz sorunları gösterip çözümleri belirtmeyen bir topluluk değiliz. Çözümlerimiz de A sayfamızın sözlük kısmında bulunuyor. Yabancı kelimeleri de Türkçe karşılıklarında orada yer veriyoruz. Dilerseniz siz de inceleyebilirsiniz. Hatta katkıda da bulunabilirsiniz. Bu noktada desteklerinizi bekliyoruz. Bu arada abartıya kaçılmadığı sürece ifadesi benim de dikkatimi çekti hocam. Abartıya kaçılma noktası bir zamanlar bizim tevazu gösterdiğimiz, göz ardı ettiğimiz şeylerin sonucu. Şimdi harekete geçmezsek şu an umursamadığımız şeyler de ileride aşırıya kaçmış olacak. O yüzden bugünden kendimiz başlamalıyız ve çevremizi etkilemeliyiz.
Birike birike bu noktaya geldi. Yani yabancı kelimeler kullanılıyordu, göz ardı ettik. Halının altına süpürdük, süpürdük. Halının altı doldu, taştı. Dışarıya taşınca pislik, yabancı kelimeler, pislikler, yabancı kelimeler. <laughs> <laughs> Rahatsız olmaya başladık. Halbuki baştan rahatsız olsaydık, baştan temizlemeye başlasaydık hiç sorun olmayacaktı.
Hiç kirletmeseydik keşke. <laughs> Altıncı yoruma geçiyorum ve son yoruma geçmiş oluyorum haliyle. Bu araştırmaya katkısı olacak bir yazım var. Bu arada lütfen bu oynatıyı izliyorsan e-posta adresimiz açıklama kısmında bulunuyor. Bize yazını gönder. Bekliyor olacağız. Bu araştırmaya katkısı olacak bir yazım var. Oyuncular genelde alıştıkları için bu kelimeleri kullanırlar ve çok az bir kesim Türkçesi yok sanıyordur ki az önce buna değindik. Öyle olduklarını iddia ediyorlar. Özellikle son vakitlerde gördüğüm kadarıyla Türkçe kelime kullanımı arttı. Bazı YouTube içerik üreticilerinin de katılımıyla mesela Elijah, yalnız isim de <laughs> pek inandırıcı gelmedi ama senin söylemine inanıyoruz <laughs> adlı YouTube içerik üreticisi item yerine eşya demeye başladı. Daha sayabilirim demiş. Evet, birkaç örnek var, doğru söylüyorsun. Lütfen mazereti oyunlarda aramayın. Beni manevi açıdan çok destekliyorlar. Yani bizi burada bir ceza merci olarak görmüş <laughs> öncelikle arkadaş. Oyunlarına kesinlikle bir şey yapmayacağız. Bu konuda için rahat olabilir. Ama oyunların bize bir şey yapıyor. Lütfen bu noktayı da kaçırma. Oyunların derken oyun önderleri, kanaat önderleri. YouTube'da, Twitch'te veya çeşitli mecralarda. Artık ben de takip edemiyorum. Çok fazla mecra olmaya başladı. Sanırım ben de yaşlanmaya başladım hocam. <laughs>
Ben kesin yani. <laughs> Biz bunu aslında şimdi bu oturumun başından beri söylüyoruz. Tekrar söyleyelim. Suçlu olan burada oyun değil. Oyunlar değil.
Tetris örneği.
Evet. Hiç yazı yok. <laughs> Sadece adı Tetris yani. Oyun suçlu değil. Biz oyundaki kelimeleri Türkçeleştirmediğimiz için hatalıyız. Bu birincisi. İkincisi de varsayalım ki oyundaki kelimeler Türkçe değil. O kelimeleri oyun dışı günlük hayata taşıdığımız için suçluyuz. Yani suç aslında burada ya da yanlış, hata diyelim. Oyunda değil, bizde. Onun için hani oyunları suçlamıyoruz veya oyunlarla bir alıp veremediğimiz yok. Ama oyunları denetleyen insanların ya da oyunları Türkçeleştirme imkanı olan insanların, bu oyunları inceleyen insanların ve oynayan insanların, sizlerin Türkçelerini tercih etmeniz, Türkçelerini kullanmanız, hiçbir şey yapamıyorsanız günlük hayata oradaki kelimeleri İngilizce halleriyle geçirmemeniz lazım. Bizim söylemek istediğimiz bu.
Bu noktada şunu da söylemek istiyorum. Çok garibime gidiyor. Yurt dışından gelen bir şirket genelde çevirilerini daha yerel, milli yapıyor. Mesela Disney, şu anda tabii şaibeli, o tartışmaya kesinlikle <laughs> girmiyoruz. Disney ilk ülkeye girdiği zaman dizisindeydi sanırım. Üniversite kelimesi yerine Evrenkent kelimesini kullanmıştı. Ve ben Twitter'da gördüm, bayağı tartışma konusu olmuş. Kimi kullanıcılar da yerden yere vurmuştu. Yani bizim milliliğe, yerliliğe karşı da bir ön yargımız var maalesef. Kırmamızın gerektiğini ve bu noktada katkıda bulunmamız gerektiğini düşünüyorum.
Bunu da söyledik oturum esnasında. Biz niye lisanımızdan utanıyoruz? Utanmamamız lazım. Sanki evrensel bir dile sahip olmamız gerekiyormuş gibi bir izlenim içerisindeyiz. Bu da herhalde gelişmiş ülkelerde değil de başka ülkelerde olan bir şey.
Bizde de var biraz maalesef. Dilden utanmamıza, dilimizden utanmamıza gerek yok.
Yorumlarımızın sonuna geldik hocam. 17 sayı boyunca <laughs> söylediklerimizi tekrar etmiş olduk ama YouTube'da görüntülü halde bu tür içeriklerin bulunmasının daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü okumuyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yazıyoruz, maalesef okumuyorsunuz. Lütfen yazılarımızı okuyun. Emek harcıyoruz.
Okumuyorsanız da <laughs> izleyin bari.
En azından izle. <laughs> Bunu keseceğim. Bu biraz ayıp oldu. Biraz ayıp.
<laughs>
Kapanış tekrar yapayım o zaman. Yorumlarımızın sonuna geldik hocam.
Ya dur, sinirim bozuldu. Az önce millete giydirdin. <laughs> Şimdi dur bakayım nasıl kapatacaksın. <laughs> Ayıp oldu galiba diyor ya.
Ya Instagram'da olsa küfür ediyordum. O fare diyen çocuğa <laughs> doğrudan hakaret ediyordum ben ya. Ama YouTube'da olmaz. Bunlar başbakan olursam <laughs> karşıma gelecek şeyler.
<laughs> Böyle demiş zamanında diye.
<laughs> Yorumlarımızın sonuna geldik hocam. Şimdiye kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uzunca oldu. Bu kadar konuşacağımızı ben de düşünmüyordum ama konu konuyu açtı hocam. Ağzınıza sağlık. Sağ olun, eşlik ettiniz. Araştırmayı ben yaptım. Sizin katkınızı da almış oldum. Güzel oldu. Aklınızda kalan farklı bir şey varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yine bir içeriğimizde buna yer veririz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Ya inşallah 15 dakikaya falan sığdırabilirim.
Tek parçada mı?
Tek parça olmazsa ikiye böleceğim. Çünkü hiçbir şey izlemiyorsunuz arkadaşlar. Hep kısa yapmak zorunda kalıyorum.
<laughs> Bunu ne yapacaksın, en arkaya mı koyacaksın? <laughs>
Siz de bayağı derin nefes alıyorsunuz. Onları falan kesince <laughs> 10 dakikaya düşüyor.
Öyle mi yapıyorum? Nasıl ya? Konuşurken arada mı?
Evet.
Ya ben çok ağır konuşmaya başladım son zamanlarda. Birkaç yıldır böyle. İnsanlar ben konuşurken araya giriyorlar. <laughs> Kendi anlatacakları şeyleri anlatıyorlar. <laughs> Ben anlatamıyorum ya. Çok sinir oldum.
Aa, bende de oluyor ama. <laughs> Ben de gidiyorum sizle konuşurken oraya.
Ya yok, bazısı alıyor sözü eline.
<laughs>
Bir daha ben ne anlatıyordum, neydi bilmem ne. Yok, anlatıyor, anlatıyor. Hiç beni ilgilendirmeyen şeyler.
Bunları da zaten kaydettiğim için <laughs> koyarız artık bir yerlere.
Bunu araya bir yere daya. <laughs> Menhel Hoca'ya sevgiler.